Dostlarım selamlar. Bugün işletim sistemi olmayan bir bilgisayara Windows 10'un nasıl kurulacağını anlatacağım. Dostlar, oyuncu dizüstü bilgisayarları ile ilgili en güncel haberleri en hızlı şekilde almak için lütfen kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler. Dostlarım, Windows 10'u kurabilmek için öncelikle size küçük bir depolama alanı lazım. Şu elimde gördüğünüz flash bellek gibi bu Monster'ın kendi laptoplarıyla birlikte gelen 16 GB'lık bir flash belleği. Size en az 8 GB'lık bir flash bellek lazım Windows 10'u kurabilmek için. Bu flash belleği hemen bilgisayarıma takıp geri geliyorum. Dostlar, hemen flash belleğimi bilgisayarıma takıp geldim. Maalesef ki FreeDOS olan bir bilgisayarımıza Windows kurabilmek için başka bir bilgisayardan destek almamız gerekiyor ki flash belleğimizin içine Windows 10'un kurulum dosyasını atabilelim. Şimdi hemen masaüstümüze geldik dostlar. Flash belleğimi dediğim gibi taktım bilgisayarıma. Hemen bilgisayarımı açıyorum. Görüyorsunuz benim flash belleğimin adı ESD USB. Hemen içini açıyorum. Bakıyorum içinde bir dosya var. Arkadaşlar, flash belleğinizin içi boş olmalı. Siz bu flash belleği biçimlendirmeniz lazım. Biz UEFI Windows 10 kurulumu yapacağımız için hemen sağ tıklıyoruz USB belleğimizin üstüne ve burada biçimlendir seçeneğini seçiyoruz ve UEFI kurulum yapacağımız için burada FAT32'yi seçiyoruz. FAT32 olmalı dostlar. Hemen buradan sonra hızlı biçimlendire tıklayıp başlata tıklıyoruz. Sonra burada çıkan uyarıya tamam deyip bekliyoruz. Hızlıca biçimlendirilecektir. Tamam diyoruz. Evet, şu an USB belleğimizi biçimlendirmiş durumdayız dostlar. İçine bir bakalım. Gördüğümüz üzere içinde hiçbir şey kalmamış durumda ve FAT32 olarak biçimlendirmiş durumdayız. Şimdi hemen Google'a geliyoruz. Google'a Windows 10 indir yazıyoruz arkadaşlar. Hemen önümüze Microsoft'un sitesi çıkıyor. Burada diyor ki Windows 10 disk görüntüsünü yani ISO dosyasını indir. Bizim de ihtiyacımız olan tam olarak bu. Hemen tıklıyoruz, siteye giriyoruz. Bakıyoruz. İniyoruz aşağı. Burada diyor ki Windows 10'u bilgisayarınıza yüklemeyi mi istiyorsunuz? Ben de diyorum ki evet istiyorum kardeşim. O yüzden hemen Windows 10'un yükleme aracını bilgisayarıma indiriyorum. Burada hemen çıkıyor. Kaydet diyorum. Hemen bilgisayarıma iniyor ve tıklıyorum, çalıştırıyorum dostlar. Burada benden bir izin istiyor. Hemen açılıyor. Açıldı. Evet, burada hemen birkaç şeyi hazırlıyoruz diye bize bir bekleme süresi tanımlıyor.
Evet dostlar, şimdi bekleme süremizin sonuna geldik ve önümüze böyle bir lisans koşulları çıktı. Açıkçası ben okumadım bunu. Siz okumak isterseniz okuyabilirsiniz. Ben direkt kabul et deyip geçiyorum. Burada ne yapmak istiyorsunuz diyor. Çok basit. Bu bilgisayarı şimdi yükselt diyorum. Ben bu bilgisayarı şimdi yükseltmek istemiyorum. O yüzden buna tıklamayacağım. Başka bir bilgisayar için yükleme medyası. Tam aradığımız şey bu. Bakın burada USB flash sürücü veya ISO dosyası oluşturma diyor. Biz USB flash sürücüye ISO dosyası yükleyeceğimiz için bunu seçiyoruz ve ileriye tıklıyoruz. Burada dil, mimari ve sürüm seçin diye bir sayfa geliyor. Siz buradan isterseniz başka şey yüklemek istiyorsanız buradan dili seçebilirsiniz. Buradan Windows'un sürümünü seçebilirsiniz. Gerçi çıkmadı ama buradan da biti seçebilirsiniz. Ben 64 bit yüklemek istiyorum. O yüzden bu kutucuğu da bozmadan ileri diyorum ve diyor ki burada bize kullanılacak medyayı seçin kardeşim diyor. USB flash sürücüye yükleyebilirsin diyor ya da bilgisayara harici bir ISO dosyası oluşturabilirsin herhangi bir yere diyor. Burada da belirtiyor ayrıca en az 8 GB olması gerekir diyor. Demin videonun başında benim dediğim gibi benim şu an kullandığım flash bellek 16 GB bir flash bellek. Ben USB flash belleğimi yüklemek istediğim için USB flash sürücüyü seçiyorum ve ileriye tıklıyorum. Burada zaten en başta gösterdiğim flash belleği görmüş durumda arkadaşlarım. O yüzden hemen ileriye tıklıyorum ve birkaç şey hazırlıyoruz diye yine bir ekran çıkıyor. Hemen Windows 10 indiriliyor diye bir ekran çıktı. Bu biraz uzun sürebilir. O yüzden bittikten sonra ben tekrar karşınızda olacağım. Dostlarım evet, 10-15 dakikalık bekleme süresinin ardından USB flash sürücünüz hazır diye bir ekran geldi. Ben burada hemen son butonuna tıklıyorum ve bir daha bir ekran çıktı, hemen gitti. Bilgisayarımızı açalım bakalım şimdi. Hemen şuradan başka bir yere açıp geri gelelim. Gördüğünüz gibi 10.3 GB boş, 14.6 GB toplam diye bir şey oluşturdu, dosya oluşturdu. Bunu bilgisayarımıza yükleyeceğiz. Hadi hemen geçelim. Dostlarım selamlar. Şimdi USB belleğimize ISO dosyamızı yüklemiştik. Windows 10'umuzu yüklemiştik. Şimdi FreeDOS bilgisayarımıza Monster Tulpar T5 V21.4'ümüze Windows'u nasıl kuracağımızı anlatacağım. Hemen bilgisayarımızı açıyoruz. Tıkladım gördüğünüz üzere şeye. Şurada biraz kamerayı alçaltayım dostlarım. Gördüğünüz gibi klavyemiz yanmaya başladı. Monster logomuz hemen geldi. Evet, burada gördüğünüz üzere bir adet BIOS ekranımız açıldı. Şimdi boot menüsüne geliyoruz. Neden boot menüsüne geliyoruz dostlarım? Burada bakıyorsunuz birkaç tane seçenek var. Bu seçenekler şöyle demek, yani hangi Mesela burada boot option ilk başta NVMe yani M2 SSD'mizden çalıştırmaya başlayacak. Fakat biz USB belleğimizin çalışmasını istediğimiz için görüyorsunuz 6. seçenekte USB belleğimiz var. Gidiyoruz, üzerine Enter'a tıklıyoruz. Daha sonrasında NVMe'ye geliyoruz. Enter'a tıklıyoruz ve gördüğümüz üzere en başa USB hard diskimiz geldi. Daha sonrasında şuradan hemen USB belleğimizi takacağım buraya. Şimdi bu kamerayı bıraktım buraya. USB belleğimi takıyorum. Taktım. Daha sonrasında sağ ok tuşuyla, gördüğünüz gibi sağ ok tuşuyla exit menüsüne geldim. Exit menüsüne geldim. Burada ayarları kaydet ve çıka tıklıyorum. Tıkladım. Burada ayarları kaydet ve yeniden başla tıklıyorum. Yes dedim. Gördüğünüz üzere USB belleğimiz takılı. Bilgisayarımız yeniden açılacak dostlarım şimdi. Burada bir süre bekleyeceğiz. Burayı hızlandıracağım. Ekranımız açıldığında geri geleceğim. Evet dostlarım, şimdi ekranımız geldi. Görüyorsunuz touchpad ile oynadığımda ekranda oynama oluyor. Şimdi yaklaştırıyorum ekrana. En yukarıda hangi dili istiyorsunuz diye soruyor. Ben Türkçe istiyorum. Saat ve para birimi biçimi soruyor. Türkçe istiyorum ve Türkçe Q klavye istiyorum. O yüzden direkt ileri basıyorum. Touchpad'imle hareket ediyorum şu an. Şu an görüyorsunuz şimdi yükle direkt diye böyle basit bir buton yapmışlar. Şimdi yükleye tıklıyorum. Kurulum başlıyor diyor. Evet dostlarım, şu an Windows'u etkinleştir alanı geldi. Fakat şu an benim ürün anahtarım yok. Ben Windows kurduktan sonra ürün anahtarımı girmek istiyorum. Daha sonra daha doğrusu satın alacağım. Ondan sonra gireceğim. Şu an alttaki gördüğünüz ürün anahtarım yok butonuna tıklıyorum ve deneme sürümünü yüklemiş olacağım. Burada görüyorsunuz, istediğinizi yükleyebilirsiniz internetten ya da ne yüklemek istiyorsanız. Ben Windows 10 Pro sürümünü yüklemek istediğim için Windows 10'u seçiyorum ve ileriye tıklıyorum dostlarım. Daha sonrasında görüyorsunuz ki lisans koşulları geliyor. Lisans koşullarını ben yine okumadan çok sorumsuz bir genç olduğum için maalesef okumadan lisans koşulları kabul ediyorum ve ileri diyorum. Daha sonrasında görüyorsunuz uygulamaları falan koru diyor. Fakat bu bilgisayara ilk defa yükleneceği için ben özel yalnızca Windows'u yükle seçeneğine tıklıyorum. Ve gördüğünüz üzere ilk tek bir tane zaten ben standart aldım bunu. 512 GB bir Intel P660 sanırım modeli. Intel M2 SSD var. Hemen onu gördü. Hemen buna yükle diyeceğim için ileri diyorum dostlarım. İleriye hemen tıkladım. Hemen Windows'u yüklemeye başladı. Bu işlem biraz uzun sürebilir dostlarım. O yüzden burayı hızlandırıyorum. Bittiğinde tekrar görüşeceğiz. Evet dostlarım, görüyorsunuz Windows kurulumunun sonuna geldik. Yeniden başlatılması gerekiyor diye bir pencere açıldı. Şu an 2 saniye içinde yeniden başlatılacak. Ben de bekliyorum.
Şimdi yeniden başa sardı. O yüzden ben kapatıyorum. İlk önce şunu kapatıyorum ve hemen USB belleğimi şeyimden çıkarıyorum. Şimdi dostlarım USB belleği okuyamadığı için bu sefer 6. ya da 7. ayar olan M2 SSD'ye gidecek ve bizim M2 SSD'mizde doğal olarak şu an Windows'umuz var. Şu an USB belleğimi çıkarmış durumdayım dostlarım. Görüyorsunuz yükleniyor. Demin USB belleğimiz takılı olduğu için yeniden bizim Windows yükleme sayfamızı açtı. Çünkü neden? USB belleğimizi birinci önceliğe almıştık dostlarım. O yüzden USB belleğimiz takılı kaldığı için yine yükleme alanına girdik. Şimdi USB belleğimiz olmadığı için USB bellekten herhangi bir bilgi okuyamıyor ve bu yüzden direkt M2 SSD'nin içine gidecek. Şu an yükleme alanında bekliyoruz. Evet geldi dostlarım. Şimdi M2 SSD'den Windows'u çalıştırdı ve cihaz hazır duruma getiriliyor diyor. Şu an görüyorsunuz USB belleğim elinde, herhangi bir laptopumda herhangi bir şey takılı değil dostlarım. Şuradan hazırlanıyor diyor. Evet dostlarım, hazırlanıyor ekranımız bitti şu an. Evet, gördüğünüz üzere Windows'umuzun mavisi ekranımıza <laughs> gelmiş bulunmakta. Birazdan yüklenecek ve açacağız. Evet dostlarım, şimdi hazırlığımız bitti. Bölgeyle başlayalım. Bu doğru mu diye bir seçenek çıktı. Türkiye benim için doğru seçmiş. Evet'e tıklıyorum. Devam ediyoruz kuruluma. Şimdi Türkçe Q kullandığım için ben Türkçe Q klavyeyi kullanıyorum. Evet, ikinci bir klavye düzeni eklemek istiyor musunuz diyor. Ben istemiyorum. O yüzden atlaya tıklıyorum doğal olarak dostlarım. Bir ağa bağlayalım diyor. Şimdilik internet bağlantım yok diyeceğim ben. Çünkü şifremi hatırlamıyorum. Microsoft hesabı ile tam kurulum. Ben şu an bağlanmak istemiyorum. Direkt Windows'umu kurmak istiyorum kardeşim. Tuşu sırlı şey olduğu için tıklıyorum. Şimdi bu bilgisayarın sahibi ben olacağım için kendi adımı yazıyorum buraya dostlarım, adımı istiyor. Ben yazıyorum. Buraya da parolaya da 1111 yazacağım. Daha sonra bunu değiştiririm. Evet, parolayı onayla 1111 yazıyorum. Kendi parolamı yazdım. Güvenlik sorusu seç diyor. Ben de seçiyorum. Burayı arkadaşlar ben yazdıktan sonra size tekrar döneceğim. Evet dostlar, güvenlik sorularımı tamamladım. Şimdi çok güzel bir şekilde bu Microsoft Hello özelliği bu laptopta var. Yani kameranıza yüzünüzü okutarak açabiliyorsunuz. Yani şu an akıllı telefonlarda olan özellik gibi yüzünüz tanınıyor. Ama şu an ben ayarlamak istemiyorum. O yüzden şimdi atla diyorum. Siz tabii ki ayarlayabilirsiniz kurarken. Ben burada cihazın gizlilik ayarlarını seçin. Ben Windows'un en doğrusunu yaptığını düşünüyorum. Yani önerilen şeyleri kurduğunu düşünüyorum. O yüzden kabul ete basıyorum direkt.
Evet, merhaba, direkt önümüze merhaba diye çıktı. Windows'umuzu kurmuş durumdayız arkadaşlar. Son ayarları yapıyor artık bilgisayarımız. Evet dostlar, görüyorsunuz neredeyse bitti diye bir yazı çıktı. Ardından Windows'umuz kurulu hale geldi. Hayırlı uğurlu olsun, Windows'umuzu kurmuş bulunmaktayız. Dostlarım evet, bu videoda Windows 10'u FreeDOS bir bilgisayara nasıl yükleyeceğimizi detaylıca bir şekilde anlatmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olur ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.